Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte istop oynuyoruz. Ben Mehmet Selim, Mehmet abi.
Rekorum 42.
Evet. İstop oynayacağız. Hadi başla. Başlıyoruz arkadaşlar.
Sen oynuyor musun?
Evet. Ben de oynuyorum arkadaşlar.
Ama hiçbiri üstler.
Böyle. Bekleyin, yan tutayım arkadaşlar.
Yanlara atmak var mı?
Yukarı atacaksınız.
Mehmet Selim.
Hangi renk?
Siyah. Burada siyah yok. Burada burnunun yanında siyah var. Evet.
Stop. 5.
5, 5. Teline dokun. Teline dokun. Neyse arkadaşlar. <laughs> Devam ediyoruz. Evet, ona verin.
Altı.
Ona vereceksiniz. Arkadaşlar bunu yeni ölçeceğiz. Buradan şey vereceksiniz. Şimdi arkadaşlar bu atacak. Bekle. Kamera düzenlemem lazım.
Altı.
Stop. Böyle. <laughs>
Hangi renk?
Arkadaşlar. Oy, bekleyin. Altın.
Kaldı.
Dokundum.
Ben de dokundum.
Dur, dokunmadı.
Dokundum.
Dokundu arkadaş.
O hale altı.
Tamam, dokundu. Altın sayılır bence arkadaşlar.
Kaldım yanıyor.
Şu an burada kamerada öyle gözükmüyor ama şu an bizim orada çok iyi gözüküyor.
Bu da altı.
Ama bana hep bana atmayın.
Arkadaşlar kameralarda genellikle değişik gösteriyor.
Biraz baskıcı var.
Bekle, şimdi ben atıyorum. Alperen! Hangi renk? Bekle, yüzünü bir...
Hangi renk?
Bekle, dokun! Dokundum, dokundum, dokundum.
Dokundum, dokundum.
Donuna dokundum.
Ha, lacivert dokundum.
Atıyorum.
Dokundum, dokundum arkadaşlar, durun göstereyim.
Atıyorum.
Lacivert. O da dokundu.
Mehmet Selim.
Elimde de. Şöyle. Bekliyoruz. Bekle, gelme.
Koyu mavi.
Lacivert diyor yani.
Sadece onun önünde altı.
Aha.
Buldum. Dokunduk arkadaşlar.
At.
Stop. <laughs> Neyse dur ha. Açık kahverengi. <laughs> Kaçıyor. Kaçıyor. O açık kahverengi değil ki. Değdi. Arkadaşlar evimiz bu. Değdi çünkü. Atabilirsin bana sen. Hep bana atma, onu abiye de at. Arkadaşlar küçük bir saniye durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar. Bekle yüzünü bir göstereyim. Şöyle.
Kahverengi.
Kahverengi.
Kahverengi o değil ki. O lacivert.
Ben bilmiyordum.
Tamam. Devam. Ona ver.
Ayşe.
Stop. Böyle arkadaşlar. Öbürkü nereye gitti bilmiyorum. Ha burada. Dedim. Bekle dur, yüzünü gösteriyor. Ay arkadaşlar çok fena güneş geldi. Şu an kameraya çok fena bir güneş saplandı. Gölge tarafa geçiyoruz, gelin. Arkadaşlar çok fena güneş. Burada çok az güneş var gibi gözüküyor ama. Çok fena bir güneş geldi. Kameraya. Arkadaşlar. Kamera bozuldu. Şöyle. Arkadaşlar hep yakından çekmek zorundayım. Böyle. Kamera bozuldu. Kamera bozuldu dedim. Neyse arkadaşlar hiç sıkıntı değil. Devam ediyoruz. Dur ben size rengi seçmedim. Kamera bozuldu az önce. We. Green.
Yo, gri dedim. Ha sonunda arkadaşlar kamera geri geldi. Durun arkadaşlar. Ay. Güzel kamera gidiyor. Kamera çok güneş saplandı arkadaşlar ya. Aşırı güneş vuruyor.
Fındık.
Hangisi? Gösterin.
Fındık kararlı.
O gri mi?
Gri gri.
Arkadaşlar sizce bu gri mi? Dur.
Hayır.
Bence gri değil gibi gözüküyor.
Arkadaşlar şu an kamerayı aşırı güneş bir şekilde bastı.
Dur bekle.
Ve şu an çok kötü gözüküyor.
Böyle
Şöyle bir gözüküyor ya.
gri ya bu.
Evet arkadaşlar gri.
Ben gri.
Siz göremiyorsunuz çünkü çok da güneş sapladı resmen. Güneş oldu, gözükmüyor. Bak nasıl?
Mehmet Selim. Ablam beyaz dediği an istediği şey.
Evet arkadaşlar.
Flash'ta beyaz gösteriyor. Her şeyi.
Ona devam ediyoruz.
Bunu oynayalım mı?
Hayır. Yakaladım.
Şimdi bitti videomuz arkadaşlar.
Orada değil.
Bye bye.
Yakaladım. Orada değil.
Bye bye arkadaşlar. Bye bye.
Yayınlayacak mı?
Gelin. Hadi bay bay. Bay bay yapacağız.
Yakaladım. Orada değil.
Durun, bay bay yapalım. Bay bay.
Bye bye.
Zorla yaptırıyorlar.
Bay bay.
Bye bye.